Merhabalar, benim adım Yaren. Soyadım Öztamur. Açıklamaya yazdığım kanal adlarıyla ve bir tane de uygulama adı yazdım. O uygulamayı indirip o uygulamayı internetsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben ise şöyle yapacağım. O uygulama bilmeceler uygulamamız. Bilmece sunacağım sizlere. 5 tane uzman soru jokerimiz olacak o zaman. Yani ben kendi uydurduğum şeyde isimde. Bir tane telefon jokerimiz olacak. Bir tane yarı yarıya jokerimiz olacak. Bilmece türlerimizde bilmece türlerini okumadan önce bilmece türlerinin kaç tane olduklarını okuyacağım size. Komik bilmeceler 928 tane, klasikler 1147 tane, ilginç 926 tane, şaşırtan 298 tane, zorlayan 255 tane, zeka soruları 92 tane, saçmalayan 690 tane, çocuk bilmeceleri 564 tane, manili bilmeceler 79 tane. Sonra açıklamaya yazdığım uygulamayı indirip lütfen lütfen internetsiz o bilmeceleri okuyabilirsiniz. İsterseniz okuduğum şeylerden seçebilirsiniz bir tane. Komik, klasik, ilginç, şaşırtan, zorlayan, zeka, saçmalayan, çocuk manili bilmecelerden seçebilirsiniz bir tanesini ve bu aşağı yorumlara yazmanızı istiyorum. Ondan sonra ise yorum yazdıktan sonra yoruma adınızı, soyadınızı yazmanıza gerek yok da istediğiniz bilmeceyi yazmanızı istiyorum. Yeniden göstereyim mesela size şimdi. Şöyle bakın, komik, klasik, ilginç, şaşırtan, zeka, saçmalayan, çocuk, manili bilmecelerimiz var. Bu bilmecelerden istediğinizi seçebilirsiniz. Ve görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın bu pandemi döneminde. Evlerinizde kalın. Maskenizi takıp dışarı çıkalım. Lütfen. Aşağıya bıraktığım uygulama adı ve Yani açıklamaya yazdığım uygulama adı ve YouTube kanalı, o YouTube kanallarından bir tanesi benim, bir tanesi de annemin hesabı. O YouTube hesaplarına söz mü? Abone olacak mısınız? O YouTube hesaplarında çok var. Mesela öyle böyle her şey olmuş. Şimdi görüşürüz arkadaşlar.